Ayrılır mı et tırnaktan? Çare gelmez ağlamaktan. Ayrılır mı et tırnaktan? Başka yol yok ayrılmaktan. Farz et sevgi yalan yarim.
Anne, ben geldim. Yoruldum artık her yol ağzında kendime rastlamakta. Hep acılı, sarhoş ve sarsak şiirler çırpıştıran bir adam. Anne, ben geldim.
Kurumuş kuyunun suyu.
Anne.
İncirin sütü çoktan çekilmiş. Bir zamanlar dünya sandığım bahçeyi ayrık otları, dikenler bürümüş.
Ben geldim.
Kapıdaki çıngırak kararmış nemden. Atnalı ve sarımsak duruyor ama. Oğlum, mektup yaz diyen sesin hala kulaklarımda. Anne ben geldim. Ağdaki balık, bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu başımı koyacak? Anne, ben geldim. Oğlun hayırsızın.
Anne, ben geldim. Üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan.